Merhaba. Veri merkezi soğutma en iyi uygulamaları eğitimimizde eğitmeniniz olacağım. Bu en iyi uygulamalar hakkındaki iki modülden birincisidir. Bu modül hakkında herhangi bir sorunuz olursa lütfen soru yorum kutusunu kullanmaktan çekinmeyin. Ve başlayalım. Bu modülde neler ele alacağımızdan bahsedelim. Birkaç konu var. Biri soğutma gereksinimlerinin hesaplanması. Yani bir veri merkezini baştan sona inceleyip ne kadar soğutma ihtiyacımız olacağını hesaplamak. Bu aslında kendi veri merkezine gidip yaklaşık on beş dakika kadar bir sürede soğutma gereksinimini hesaplayabileceğiniz bir şeydir. İnsanlar genellikle bunu yaptığında ihtiyaçlarından çok daha fazla soğutma kapasitesine sahip olduklarını fark ederler. Bu noktada belki bazı C R A C ünitelerini kapatabileceklerini veya bu fark sayesinde para tasarrufu yapabileceklerini görebilirler. Bu yüzden size soğutma gereksinimlerini hesaplama formüllerini vereceğiz ve ardından yüksek yoğunluklu soğutma sorununu tanıtacağız. En azından bunun veri merkezinde anlama geldiğine dair bir fikir vereceğiz ve konuyu bir problem olarak tanıtacağız. Bir sonraki modülde problemi nasıl çözeceğimizden bahsedeceğiz. Şimdi soğutma gereksinimlerini nasıl hesaplarız bundan bahsedelim. Bilinmesi gereken birkaç temel şey var. Veri merkezindeki toplam ısı çıkışı tüm bileşenlerin ısı çıkışlarının toplamıdır. Peki bileşenlerim nelerdir? I T ekipmanlarım var. Sunucularım, ağ cihazlarım ve benzeri U P S'im var. U P S de bir miktar ısı üretir. Güç dağıtımı yani P D U'larım ve güç dağıtımındaki kayıplar ısı üretir. Aydınlatma veri merkezi için de ısı üretir. Klima sistemleri çalışırken bile kendi ısısını üretir. Ve ayrıca veri merkezinde bulunan ısının, in, veri merkezinde bulunan insanlar da ısı üretir. Yani veri merkezinde ne kadar toplam soğutma gerektiğini anlamaya çalışırken bakacağımız şeyler bunlardır. Bunu bileşenlere ayırırsak genellikle I T yükleri toplam ısının yüzde yetmiş ile yüzde doksanını oluşturur. U P S yaklaşık yüzde on ile yüzde on üç olabilir. Aydınlatma belki yüzde dokuz, güç dağıtımı yüzde altı, insanlar yüzde iki civarında. Elbette bu oranlar veri merkezine göre değişir. Ama ana ısı kaynağının genellikle nereden geldiğine dair bir fikir verir. Gerçek bir örnek üzerinden gidelim. Bunlar genelde veri merkezi tasarım firmalarının kullandığı endüstri standardı formüllerdir. Yani bir veri merkezi tasarım firmasına giderseniz veri merkezinizde ne kadar soğutma gerektiğini hesaplamak için bunları kullanırlar. Bazı varsayımlar yapalım. beş bin fit karelik bir veri merkezim var. iki yüz elli kilowattlık bir U P S'im var. Bu önemli bir bileşen. Şu anda bu U P S yüzde otuz yükle çalışıyor. Yani U P S'in yaklaşık yetmiş beş kilowattı gerçekten kullanılıyor. yirmi kişilik personelim var. Yani ortalama yirmi kişi veri merkezinde bulunuyor. Belki fazla ama örneğiniz için uygun.
Şimdi veri merkezimin toplam ne kadar ısı ürettiğini hesaplayalım. U P S ısı çıkışıyla başlayalım. U P S'im tarafından üretilen ısı miktarını hesaplamak için formül şu. Sabit kayıp faktörümden başlıyorum. U P S'i açtığımda elektrik üretir ve ısı üretir. Hiçbir şey bağlı olmasa bile elektrik tüketeceği için ısı üretir. Sabit kayıp faktörü U P S'in büyüklüğüne bağlıdır. Hesaplamada toplam U P S kapasitemi alıp sıfır nokta sıfır dört ile çarparım. Bu durumda iki yüz elli kilowattlık U P S'im var. iki yüz elliyi sıfır nokta sıfır dört ile çarparım ve on kilowatt elde ederim. Yani U P S sadece açmak bile yaklaşık on kilowatt ısı üretir. U P S'i daha fazla kullandıkça çalışma gücüme orantılı bir kayıp yaşarım. Bu durumda toplam I T yükümü sıfır nokta sıfır altı ile çarparım. I T yüküm neydi? U P S'in yüzde otuzunu, yani yetmiş beş kilowattını kullanıyorum. yetmiş beş sıfır nokta sıfır altı ile çarparım. dört buçuk kilowatt elde ederim. Bunları toplarım. Toplam U P S ısı çıkışım on dört buçuk kilowattır. Eğer birden fazla U P S'iniz varsa hepsinin toplamını alırsınız. Şimdi güç dağıtım ısı çıkışına bakalım. Yine bir sabit kayıp faktörüm ve çalışma gücüne orantılı bir kaybım var. Toplam U P S kapasitemi alıp sıfır nokta sıfır iki ile çarparım. Bu durumda iki yüz elli kilowatt çarpı sıfır nokta sıfır iki eşittir beş kilowatt. Sonra çalışma gücüne orantılı kaybı hesaplarım. Toplam I T yükümü sıfır nokta sıfır iki ile çarparım. yetmiş beş çarpı sıfır nokta sıfır iki bir buçuk kilowatt. Bunları toplarım. altı buçuk kilowatt. Yine birden fazla U P S varsa hepsi toplanır. Böylece U P S ve güç dağıtımını hallettik. Şimdi aydınlatmaya bakalım. Toplam alanımı beş bin fit kare alırım. Fit kare başına iki watt varsayarım. Yani on kilowattlık bir ısı çıkışı elde ederim. İnsanlardan kaynaklanan iki ısı çıkışı kişi başı yaklaşık yüz watt'tır. yirmi kişi varsa bu da yaklaşık iki kilowatt'tır.
Hepsini toplarsak I T ekipmanım, U P S kullanımım yetmiş beş kilowatt, U P S'ten on dört buçuk kilowatt, güç dağıtımından altı buçuk kilowatt, aydınlatmadan on kilowatt, insanlardan iki kilowatt, toplam yüz sekiz kilowatt. Bu veri merkezimdeki toplam ısı çıkışıdır. Yani sağlamam gereken soğutma miktarıdır. Bu hesaplamaları yapabilmek için birkaç sayıya ihtiyacım var. Toplam U P S kapasitesi, U P S'in ne kadarının kullanıldığını, yani yüzde otuz, veri merkezi alanı ve içeride çalışan kişi sayısı. Bu sayılarla oldukça doğru bir çıkış tahmini elde edebilirim. Şimdi soğutma sistemime bakıp toplam soğutmayı toplayabilirim ve ne kadar yaklaştıklarına bakabilirim. Bu değerler birbirine yakın olmalıdır. Unutmayın, bu toplam ısı çıkış yedekliliği içermiyor. Yani yedeklilik için fazladan üniteler gerekebilir. Diğer soğutma hususları, pencereler, dışa bakan duvarlar veya çatı varsa bunlar da ısı yüküne katkıda bulunabilir. Nemlendirme gerekirse bu da CRAC ünitesine ek ısı yükü getirir ve toplam soğutma kapasitesini azaltır. Yani sistemi biraz daha büyük seçmem gerekebilir. Küçük sistemlerde yüzde sıfırdan başlayıp yüksek hava karışımı olan sistemlerde yüzde otuza kadar ek yük olabilir. Büyük veri merkezi soğutması I T yükünün bir nokta üç katı kadar olmalıdır. Yani yeterli soğutma olduğundan emin olmak isterim. Ama iki katına çıkarmam gerekmez. bir nokta üç kat yeterlidir. Yedeklilik için elbette kapasite gerekir. Şimdi yüksek yoğunluklu soğutma sorununu tanıtalım. Geçmişte veri merkezlerinde ortalama raf başına bir üç kilowatt güç tüketimi vardı. Tüm sistemler bu yoğunluklara göre tasarlanmıştı. Ancak artık ortalama beş sekiz kilowatt, hatta bazı durumlarda on on iki kilowatt oluyor. Bu rafların daha farklı şekilde soğutulması gerekiyor. Üreticiler giderek daha yüksek soğukluklu sunucular üretiyor.
Bu da bu da sorunu büyütüyor. Son on yirmi yılda I T ekipmanlarının güç eğilimlerine baktığımızda yoğunluğun ciddi biçimde arttığını görüyoruz. Tüm bilişim alanlarında, iletişim sunucularından depolama sistemlerine kadar yoğunluk sürekli yükseldi. Biraz dengelense de on yıl önceki veri merkezimize göre çok daha yüksek. Bu sorunun boyutunu gö- göstermek için iyi bir örnek. Dell PowerEdge on sekiz elli beş Blade sunucu dört şasili yirmi bin watt, yani altmış sekiz bin B T U. H P Blade sistemi yirmi iki buçuk watt, yani yetmiş altı bin B T U. Bir rafa bundan bir tane koyarsam o raf yirmi iki buçuk kilowatt olur. Eğer soğutma sistemim üç kilowatt için tasarlanmışsa artık yirmi iki buçuk kilowattı soğutmam gerekir. Yani tamamen farklı bir yaklaşım gerekir. Sunfire E yirmi beş K sunucusu yirmi beş bin watt, yani seksen beş bin B T U. H P H-Class Blade sistemi otuz iki kilowatt, yani yüz sekiz bin B T U. Karşılaştırma için Weber Genesis marka bir barbekü yirmi altı bin B T U'dur. Bu et pişirmek için tasarlanmıştır ve I B M H-Class Blade sunucumun sadece dörtte biri kadar ısı üretir. Yani mevcut soğutma sistemlerimizle artık çok daha güçlü sistemleri soğutmaya çalışıyoruz. Eskiden üç kilowattlık sistemler için tasarlanmış olan altyapılarla on kat daha güçlü sistemleri çalıştırıyoruz. Bu ciddi bir sorundur. Bir sonraki modülde bu sorunu nasıl çözeceğimizi tartışacağız. Ama burada en azından konuyu tanıtmış olduk. Bu modül hakkında herhangi bir sorunuz varsa lütfen soru yorum kutusunu kullanın. Katıldığınız için çok teşekkürler.